Merhaba arkadaşlar, bu güzel bir tekrardan P U B G videolarıma geri döndüm. Yani bayağıdır çekmiyordum. Çekiyorsam da boka sarıyordu. Tekrardan geldim arkadaşlar. Tekrar Metro Royale videoları artık arkadaşlar P U B G'ye başladığımıza göre, yani videolara da başladığımıza, başladığımıza göre Metro Royale Part üçü gelecektir arkadaşlar. O yüzden <clears throat> şimdi hesap tanıtımından sonra biraz şey kasacağız. Erangel falan yeni güncellemede falan takılırız. Hesabımı çok fazla değiştirdim. Yeni bu kostümü çıkardım işte, hesabım böyle. Böyle kıyafetlerimiz var. Sonra yeni kask aldım. Yani çıkmıştı bakın böyle ikinci, iki, iki böyle birincisi böyle ikincisi önden fareye benziyor, anlamadım. Çok güzel bence bu kask çok güzel, sevdim. Sonra bir de bunlar geldi işte, ben de bayağı bir değişim yaptım. Köpek balığı falan geldi öyle. Böyle hesap. Yani buralarda çok fazla kıyafetlerde çok fazla değişimimiz olmadı. Biraz fazla kalabalık. Yeni ayakkabı, eldiven hala gelmiyor. Bu eldiven nerede alıyor ve ne? Falan desenlerimiz var. Silah desenlerine çok fazla girmek istemiyorum. Yeni danslardı, onlardı, bunlardı, şunlardı, bunlardı. Bayağı ilerledik. Hesabımız böyle. Tamam, hesabımızı hızlı bir şekilde gösterdikten sonra şimdi bence maça başlayalım. Bu arada bana bu isimden bana şey yapabilirsiniz arkadaşlar, isteği atabilirsiniz. O zaman lafı çok uzatmadan başlayalım. Geldim. <clears throat> Şimdi evet. Kıyafet maçı nasıl gözüküyormuş lan? Güzelmiş. Bu arada öncelikle facecam'ı açarım. Ama bir ihtimal beni maskeyle falan görürsünüz. Ailem kızmazsa tamam, problem değil. Ailem kızıyor. Ama yani anladım ya, maske falan takarım herhalde facecam açarsam. Ben bunu ailemle düşüneceğim arkadaşlar. Ailemle konuşacağım. Öyle facecam açarım ya da açmam. Tabii Royal Pass böyle. <laughs> Tabii. Şimdi öyle atlayacağımı biliyorum. Yani buradan.
Tamamdır, indiğimizde görüşürüz. Aslında Penguin City'ye de atlayabilirdik. Neyse, Penguin City'ye atlamak istemiyorum ya. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Altan aradı da, arkadaşım aradı da. O sekiz x. Arkadaş ne güzel takılacaktım. Altan aradı şimdi. Olmadı ki ya. Şimdi Altan aradıysa o illa P U B G'ye girecektir. İlla oynayacak onunla. Uzun bir video çekecektim. Arkadaş video çekiyorum. Atma mesaj. Abi savaş var. Savaşın ortasındayız. Okey. Tamam. Ben bunu iki dakika iki dakika ben e, şunu alayım abim. Şuraya koyayım ben abim bunu. Arkadaş sıkıyorlar. İnmem gerekiyor, tamam. Aldık. Çift uzi. Çift uzi sıkıntıdır oğlum. Vallahi Altan videoda çıktı mı bilmiyorum.
İşte abi Roza niye atlıyoruz? Arkadaş kalabalık kalabalık geldiniz. Başımızı belaya soktunuz. Tiniz ya. Vallahi bak bu kadar güzel killer aldım. Bu kadar iyi gidiyorum. Biri gelip de beni öldürürse az iyi sövmeme. Şu anlık iyiyim. Hatta baldan iyiyiz. Şu eğile eğile gidelim. Tamam. Dikkatli olmamız lazım. Çünkü bize her an alabilirler. Orada. Düşündüm. Kardeşim biz, biz biz pusucuyuzdur. Biz proyuzdur. Tamam. Benim burada olduğumu bilmiyor herhalde. Ben ben buradayım abi. Ya enayi lan bu benim bu. Buradan kaçalım. Şöyle koş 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 çık. Çıkar o koca kafanı. Çıkar o la. O lanet olası kafanı çıkar oğlum. O lanet olası kafanı çıkar dedim sana. Tamam aldık. Aa, dur lan Scar varmış. Şu M P yerine Scar'la alalım. Tamam. <sighs> Ninja batona. Adam hala ki şuna o fareye benziyor evden ya. Uzun merden sonra P U B G'ye devam ediyoruz. Nereden sıkıyor lan? Gel gel. Oo, nerede? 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 Kardeşim lanet olası. Lanetsiniz tamam mı? Lanet olsun. Lan niye ben bunu basıyorum şu an? Tamam.
Gel gelsin lan.
Evin odasına niye boyuyorsunuz ya? O zaman şundan ayır bir yere bir ya.
Aslında destler Deagle alabilirim ya. Nereden sıkıyorsunuz? Gördüm gördüm. Çift yan pil adamı sıktık ya, daha ne diyeyim ya.
Altı boya. Onu fırçala bir şey yap o zaman böyle.
Sen o kadar zamandır nasıl ölmedin, ben onu anlamadım ya. Ne, nerede? Hmm. Gördüm.
Ne koyu oldu ya.
Gördüm gördüm. Gördüm. Oo. Ne ara öldürdüm bilmiyorum ama bir yere öldürmüşüm. At aşağı. Tamamdır. Güzel güzel. Güzel. Güzel lootlandık bak. Güzel loot alıyoruz. Artık burada kimse kalmadı. Kalmadı herhalde. Ben gideyim artık oradan. Adam geliyor. Gel lan. Korkak. Korkak ya.
Ama bu şimdi çok uğraştırma. Kurusun ondan sonra boya.
Korkak korkak. Hocam o. Bunların hepsi korkak ya. Çık şuradan. Tamam.
Evet, benimki de koymuş oluyor yani.
Oy. Orada kapı. Orada. En küçük detaya kadar anlarım ben. <clears throat> Orada detayı verdin. Çatıda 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 çatıda. Geliyor. Oğlum buradayım ya salak. Kardeşim ses kadar kalabalık olun. Kardeşim ses kadar kalabalık olun. Hepinizi alırım.
Arkadaş kaç, arkadaş kaç. Kaçamazsın lan. Koca takım indirdim oğlum ben. Oğlum ben bütün <laughs> Oğlum enayi misiniz lan? Koca bir kişi olarak bir oğlum tek bir insan, oğlum mermi kalmadı, cepleyek şunlardan bir şeyler. Tabi tabi. Çantada da ne kadar gereksiz eşya varmış böyle. Hı, bak böyle ya. Bunların hepsini at. Şu cepleyek şunları. Kolaysınız abicim. Kolaysınız. Burada illa biri vardır.
Ben de köyde bağ bahçe bir şey çalıştım.
Tamam. Abi canlı yayın çekesim vardı ya. Böyle düşünsenize böyle bir P U B G canlı yayını.
Ben de böyle
P U B G canlı yayın yakışırdı be. Bugün acaba P U B G canlı yayını mı çeksem ya? Ha. Ne diyorsunuz?
Şey yapalım. Koydum çantası hazır.
Öyle bir borç var mı?
Evet.
On milyon vardı.
Arka sırtında çok soğuk oluyor ya bizim televizyonlarımız. Her zaman ondan oluyor. Çünkü televizyonlarda şey
Burada bir gemi var. Gemide loot yoktur herhalde. Bu ne? iki x.
ondan yapıyor herhalde.
Kaç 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 kaç. Şimdi nereye gidelim? Bir Pochinki'ye gidelim abi.
Aynen öyle. Bu da hep ben şey
Şöyle yavaştan yavaştan tin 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 Pochinki'ye gideriz.
Geçen gün konuştuk işte böyle Ben dedim ya yurt dışına gelse de falan filan.
Hı.
Bilmem. İşe gidiyor,
Burada yavaştan yavaştan tin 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 gideriz yani biz.
Sen ne yapacaksın? Adam
Ha, tabii hastayım olabilir. Bir şey diyemem şimdi. Haberim yok orada. Ya diyorum ki ben Eymen'e baktım herhalde buna da çok rahat bakarım gibi geliyor ama.
İçi boşta ya gezmesin. Yani korkuyorsan gezme diyor.
He, aynen biraz da ondan.
Anladın mı?
Doğru. Ay ne Allah insan başına işler çıkarır da getirir diyor. Gerçekten yani. Adam çok rahat oluyor, istihdam oluyor. Allah'ım şükürler olsun. Evimizin huzuru olsun. Unutma hiç. Bunu rahat da gelebildim mi? Evin huzuru çok başka bir şey yani. Evin huzuru. Geliyor musun?
Doyamadım.
Doyamadı.
Benim bir şey gitmiyor. Hayvanlardan doymadım.
Vallahi.